Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda The Floor is Lava'daki event görevi nasıl yapılır bunu göreceğiz. Gençler gerçekten çok zor çıkıyor, bilmiyorum neden böyle ama Korblox Deadwalker map'inin seçilmesi gerekiyor. Sonra bu map'i dikkatli bir şekilde bitirmeniz gerekiyor. Şöyle oynayalım. Hop, az daha ölecektik orada. Millete değiyorsunuz, o yüzden dikkat edin. Hızlı oynamaya çalışmayın abi. Geri git. Güzel. Şuradan da geç. Bunlar herhalde çıkacak aynen. Bunların gitmesini bekleyelim. Acele etmeye gerek yok. Map harbiden zor çıkıyor yani. Bilmiyorum neden böyle ama. Bu ne? Heh, bunu almamız lazım sanırım. Evet. The Hunt. Aldık. Rozeti aldık abi. Çok iyi. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Her ne kadar map kolay olsa da gelmesi çok zor. O yüzden dikkat etmeye çalışın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.